Hadi bakalım. Arkadaşlar nasıl? Durum mu? İyi misiniz? Bir de aynı bir baskın gibi oldu. Var mı bir isteğiniz? Var mı bir sıkıntın?
Sıkıntı herkesin. Esnaflar durumlarımız kötü.
Bütün esnaf gibi senin de sıkıntın var, sıkıntın var öyle mi? Yardım aldın mı?
İlk başta bin lira aldım.
Bin lira. Ondan sonra diğer bin lira almadın mı?
Daha sonra hayır daha
Bizim kahvesi.
Biraz acı kahvesi.
Çamlıköşk hayırlı işler.
Sağ ol efendim, sağ ol.
İyi misiniz?
İyi değiliz vallahi.
Niye?
Vakıflardan kiracıyız. Kiramızı yatıramıyoruz, bizden faiz alıyorlar. Bunu dile getirin mecliste.
Tuğçe, Kamer.
He.
Bak amca sana bir şey söylüyor.
Kiramızı geç yatırdığımız zaman faiz alıyorlar bizden.
Ne faiz alıyorlar?
Kirayı geç yatırdığımız için.
E pandemiden, hani pandemiden dolayı
Pandemiden kira yardımı alamadık, reddedildi.
pek er, ertelemişler de hani hem de vakıflar mı alıyor?
Sosyal yardım aldık.
Devlet alıyor.
Evet, vakıflar alıyor, devlet alıyor.
Devlet faiz alıyor.
Faiz alıyor ya.
Pandemiden dolayı.
Evet, size dekont gösterebilirim.
Göster bakalım.
İçeride
E getir.
Muhasebecide bunlar.
Muhasebeci var.
Muhasebecide. Sen onu bana ilet.
nasıl ileteyim? Siz muhalefetsiniz, mecliste dile getirin.
Tamam.
Değil mi?
Tamam.
Ya kime?
Arkadaşlarımız biz de peki heyetiyle buradayız. Bir hal hatır soralım dedik. Bir isteğiniz var mı? Bir sıkıntınız var mı? Kemal Kılıçdaroğlu esnaf gezerim diye geldim abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sen işler iyidir herhalde.
Nasıl?
Sen işler iyidir. Para bol gözüküyor sende.
Göründüğü gibi değil ama.
Değil mi?
Siz de öyle görüyorsanız artık <laughs> bilemeyeceğim.
Nasıl işleriniz?
Şükür diyelim.
Şükür diyelim.
Ekmek paramız çıkıyor Allah'a şükür.
Var mı sıkıntınız?
Sıkıntı çok ama anlatılacak gibi değil. Hangisini anlatacağız diye düşünüyoruz.
Sen bilirsin. Kira mı burası?
Sıkıntı herkesin bildiği sıkıntılardır. Vakıf malı evet kira.
Faiz uyguluyor diyorlar. Doğru mu? Ödemeyenlere.
Ne kadar doğru ne kadar yalan bunu bilmiyorum.
Peki var mı isteğiniz?
Ona göre yorum yok. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bir şey ikram edelim.
Hadi hayırlı işler. Sağ ol, teşekkür ederim. Kolay.
Efendim?
Para veriyor mu?
Zamanında çok para aldım.
Şimdi milletvekili olunca
Şimdi daimi müşterimiz oldu. Artık ücretsiz yemeye başladı. Her zaman.
ha, bize var bir şey.
İlelebet. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim.
Şey mi, zırh mı?
Zırh zırh evet.
İşler nasıl?
Çok şükür.
Çok şükür iyi.
Pandemiden sonra biraz daha iyi olmaya başladık. Yavaş yavaş toparlayacağız.
Pandemi olunca biraz iyi olmaya başladı ama.
Pandemiden sonra yani normalleşmeye geçtiğimiz zaman.
Ha, normalleşmeye başladı. Hadi bakalım.
Evet. Sizler nasılsınız?
İyiyiz vallahi, biz hayırlı işler demeye geldik.
Teşekkür ederiz. Buyurun bir şey ısmarlayalım.
Birkaç esnaf daha merhaba dediniz mi? Hayır, esnaf, arkadaşlar devam etsin. Arkadaşlar devam etsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. İyi misiniz? Ne iş yapıyorsunuz? Sizde çok şikayet var.
Vatandaşlarımız. Siz de bur buranın mısınız? Burada mı çalışıyorsunuz? Merkezde misiniz? Firmanın ismi ne?
Başa.
Başak. Ha siz başka firma. Tamam. Var mı bir isteğiniz?
Teşekkür ederim.
Allah emeğinizi boşa vermesin.
Allah razı olsun.
Mardin Teşkilatı olarak Sayın Genel Başkan Yardımcımız ve milletvekillerimiz bölgenin sorunlarıyla ilgili yerinde tespit ve bize katkı amaçlı bölgeye geldiler. O konuda kendilerine teşekkür ediyoruz. Ee, böyle bir destekten dolayı e, tabanda ne kadar güçlü olduğumuzu, diyalog içerisinde olduğumuzu ve arkamızın güçlü olduğunu ve son zamandaki olaylarla ilgili durum tespiti yapacaklar. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Dün akşamdan beri Mardin'deyiz. Ee, Silopi'den, Cizre'den buraya geldik. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak hafta başından beri bölgeyi geziyoruz. Bu hafta sonuna kadar da gezimiz devam edecek. Değerli arkadaşlar, aslında gündemimiz bizim partimizin gündemi, Türkiye'nin gündemiyle aynı. Gündemimiz işsizlik, yoksulluk, esnaf. Türkiye maalesef yaşanan şeylerle gösterilmeye çalışılan olaylar farklı. Yaşanan bölgede Hakkari'den başladık, pardon Van'dan başladık. Bazen ilçelere gittik, bazen köylere gittik ve merkezde e, hem işsizlerle konuştuk hem, hem esnafla konuştuk. Yaşadığımız şeylerle bize gösterilmeye çalışılan şeyler çok zıt ve tezat. Esnaf bitme noktasına gelmiş. Gittiğimiz her esnaf e, kan ağlıyor. Gittiğimiz her esnaf yokluk içerisinde. Eskiden esnaf, bu bölgedeki esnaf, yardımsever esnaf erzak dağıtırken erzağa muhtaç duruma gelmiş durumda. Esnafımız maalesef zor durumda. Yine Türkiye ortalamasının üzerinde bir işsizlikle karşı karşıyayız bölgede. Ee, maalesef özellikle gençlerde yüzde elliyi aşan işsizlik var. Yakıcı ve çarpıcı. Bir başka e, üreticilerin durumu da aynı şekilde büyümeyen, gittikçe bölgenin özel durumundan dolayı da, sınır, sınır kapılarının kapanmasından dolayı da ve dış politikamızdan dolayı da son yıllarda küçülen bir e, ekonomiyle karşı karşıyayız. Yani Türkiye'nin gündemi yoksulluk, Türkiye'nin gündemi işsizlik. Şimdi biz neyi tartışıyoruz? Dünden itibaren bir e, bir milletvekilinin milletvekilinin düşürülmesini dün tanıklık etti Türkiye. Bu tarihi Türkiye unutmaz, on yedi Mart. Nasıl ki Enis Berberoğlu'nun tutuklanması Türkiye'de yarın yazacak, siyasi tarihte yer alacaksa Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun da milletvekilinin tutulma, düşürülmesi e, tarihimizde yer alacak ve utanç sayfalarından biri olacak. Yine dün akşam bir tesadüf e, ki H D P'nin Kapatılma davası açıldı. Tesadüf mü? Biz tesadüf olduğunu düşünmüyoruz. H D P'nin kapatılma girişimi tamamen siyasidir. Emri Devlet Bahçeli vermiştir. Recep Tayyip Erdoğan uygulamaktadır. Bu kadar açık ve net. Başka burada bir yargı, siya falan, hukuk falan aramasın hiç kimse, bulamazlar çünkü. Bizleri susturmaya çalışıyorlar. Ekrem İmamoğlu'nu susturmaya çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni susturmaya çalışıyorlar. Bir taraftan tazminat davalarıyla, bir taraftan fezlekelerle bizleri susturmaya çalışıyorlar. Bizim fezlekemiz var mı? Var. Herhalde şimdiye kadar bir siyasi partinin liderinin yakalamış olduğu en büyük fezlekeyi Kemal Kılıçdaroğlu yakaladı. Ya da bir siyasi partinin liderine dünyada eşi benzeri görülmemiş bir tazminat davası açılmış. Miktarını ben bilmiyorum. yüz milyon lira, lira tazminat davası açılmış. Şimdi ne deniyor? Ekonomi kötü. Gündem ne? Gündem başka şeyler. İşsizlik var mı? Var. Gündem başka şeyler. Ekonomi kötü mü? Gündem neler? Başka şeyler. Bakın doların geldiği hal belli. Enflasyona bakın. Biz burada çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Hepimiz, herkes gerçekleri görü-, görecek. Umutsuzluğa yer yok. Bu seçimleri demokrasiyi savunan bütün güçlerle birlikte, demokrasiye kim inanıyorsa, tek adamlığa, diktatörlüğe kim karşıysa onlarla beraber bu seçimleri kazanacağız. Mardin'deyiz, Kızıltepe'deyiz, Midyat'tayız, Artuklu'dayız. Arkadaşlarımızla beraber esnaf esnaf gezeceğiz. Mardin'in dertlerini, sorunlarını Türkiye'nin gündemine taşımaya devam edeceğiz. Bunu herkes bilsin. Belki çok bilinmiyor. Buraya bizim bu yıl içerisinde e, birkaçıncı gelişimiz. Milletvekillerimizin de çok yoğun olarak geliyor. En son İstanbul Milletvekilimiz Yunus Emre ile Ankara Milletvekilimiz Murat Emir öyle bir gün falan da kalmadılar bizim gibi, dört gün kaldılar. Dört gün kaldılar. Yine kalmaya devam edeceğiz. Genel Başkanımızın hepinize, bütün Mardinlilere basın aracılığıyla da selamlarını, saygılarını iletiyoruz. Umarız daha güzel, daha özgür bir Türkiye'de buluşuruz. Daha ekonominin güzel olduğu, esnafın yüzünün güldüğü bir Türkiye'de hep beraber buluşuruz. Ben hem örgütümüze hem bütün Mardinlere hem de basın mensuplarımıza teşekkür ediyorum.